Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Şila çiftliğe geldi. Mert kardeşim sağ olsun bugün getirdi. Size bahsettiğim geçen videoda dayı ve Akdağlı dişiden olma Şila. 5 yaşında değil mi?
5 yaşında oldu.
5 yaşını geçkin. Müthiş bir fiziğe sahip. Geçen sağlık kontrolünden geçmiş. Karın boşluğunu oralarda tıraşlamışlar. Şeye baktılar değil mi? Bir memede
Ur var mı diye baktılar. Herhangi bir sorunu yok, sıkıntısı yok. Gayet sağlıklı.
hiçbir şey yok. Gayet sağlıklı. Hiç eşlenmedi daha.
Hiç eşlenmedi.
Umarım bize büyük iş düşüyor. Bu emsalsiz soyun yavrularını almak için uğraşacağız arkadaşlar.
Sert bir diş.
Müthiş bir fizik yapısına sahip. Şila kızım. Arka. İşte basış, post. Arkadaşlar hemen size söyleyeyim. Diyoruz ya işte bir köpeğin, iyi köpeğin, kangalın, iyi Türk çoban köpeği en büyük kıstaslarının başında post geliyor. Eğer şu postu bulamıyorsanız devamlı bir soru işareti olsun kafanızda. İyi kangal köpeğinde bu post olmak zorunda. Göstereyim size Şila kızım gel. Kızım kızım. Bakın arkadaşlar bu adamın elini tırtaklayan, adamın eline böyle keçe gibi gelen post olmak zorunda. Ne kadar çok kangal standartlarına uyarsa olsun bu post olayında esneklik gösteremiyoruz. Onun için kangal olarak gösterilen köpeklerin şu postlarını arkadaşlar iyi analiz etmemiz lazım. Yani bu böyle yumuşacık oluyorsa da büyük sıkıntı. Böyle pamuk gibi ama bakın şöyle kıtır kıtır olacak. Yani sadece kangal için değil, yerli çoban köpeklerin çoğu için geçerli bu mevzu. Arkadaşlar. Onun için Şila yanmış. Zinciri yoktu. Gittik zinciri aldık geldik. Kızım müthiş kuyruk sarıyor. Kızım. Kızım. Gezelim mi kızım? Gezelim mi kızım? He. He. He.
Kuyruğu sarıyor zaten.
Müthiş kızım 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 kızım. Umarım üst seviye yavrularına alma fırsatımız olacak. Uzun ama kalın bir ağza, somağa sahip.
Dayının öz kızı arkadaşlar. Şurası tıraşlamışlar. O da bir ay içinde düzelir, normale gelir ama şu post olmak zorunda. Yani tüy zamanı değil. Tüy zamanı olmadan da bunu anlayabilirsiniz. Biraz şöyle elinizde bir okş kısıp gel. Elinizde şöyle bir okşayacaksınız. Bu pütürtüyü hissedeceksiniz arkadaşlar. Böyle köpekler var. Müthiş kangal dediğimiz, denildiği daha doğrusu, ama par par tüyü parlıyor. Tüyü yumuşacık, pamuk gibi. Bunu ne kadar yıkarsan yıkayın o alttaki sert tüyün yumuşaklığını, yumuşak olmaz arkadaşlar. Onun için gösteriliyor mesela müthiş kangal denilen bir ırktır, soy şudur, bu köpektir. Ama tabii bunu artık siz de yavaş yavaş anlıyorsunuz hepiniz. Tüy olayı ne kadar her şeye esneklik gösterilir ama başta karakter olmak üzere tüy de sıkıntıya esneklik gösterilmez arkadaşlar. Bu tüyde ama tüyde olmasa da aynı sertlikte değil mi tüy devamlı?
Evet. Hı hı.
Öyle olmak zorunda. İşte bu arkadaşlar bak. Ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah. He kızım he he. He güzel kızım he he. Mert kardeşim getirdi sağ olsun. 5 sene önce dün gibi hatırlıyorum.
Aynen.
Bir tane dayı ve Akdal'dan dişi, bir tane de Karabey ve Topuz'dan erkek götürmüştü.
Topuzlu'dan erkek. Evet.
Ama maalesef erkek şu anda yok.
Elimizde değil, evet.
Elde değil. Biz de Mert'ten rica ettik, sağ olsun bizi kırmadı. Mert, nasıl yavrular? Bu yavru diyor mahalle, 5-6 sene oldu. Nasıl karakterleri?
Vallahi bana göre hala yavru.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Rotto besliyorum.
Evet.
Aynı zamanda Şile'ye de bakıyorum. Kangal'da bakıyorum.
Rüzgarı şöyle.
Bundaki damar Rotto yok.
Değil mi?
Yani her şeye havlamaz. Bu havlıyorsa bilin ki ya kurt gelmiştir ya domuz gelmiştir.
Değil mi? Yabani var senin orada.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Birkaç kere dediğin domuzlarla falan bir şey oldulardı.
Ya köpek resmen yalvarıyor yani beni bırak gideyim peşlerine diye.
Sebepsiz yere havladığını duymadınız.
Kesinlikle havlamaz.
İşte anlattığımız
Ama havlıyorsa silah alın çıkın, ya kurt gelmiştir ya domuz gelmiştir.
bir sıkıntı vardır değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Buna çok iyi bakmışsın. Emeğine sağlık Mert.
Ben evet.
Müthiş. Biraz kilo fazlası var. Burada 3-5 kilo verecek en fazla.
İnşallah, inşallah.
Sıkılaşacak.
Hocam artık size emanet.
Ne demek? Biz bunlar evlatlarımız bizim.
Evet.
Yani bizim sadece anlattı perdenin önünde anlatılanla perde arkasında bizim aynıdır. Bizim perde arkası yoktur. Gelen herkes görür. Nasıl görüyorsanız bizim Birebir yaşadığınızda aynı şeyleri görebilirsiniz. Onun için böyle köpeklere başta biz köpekleri çok severiz. Kangal sizi yapıp da öyle kamera olmadan veya insanlar olmadan işi arka tarafında haytut yapan kişiler olmadık, olmayacağız da. Bunları biz yürekten seviyoruz. Laf için değil, ticari olarak bakmadık.
Evet.
Sen de görüyorsun neler çekiyoruz.
Biz sizi, yani ben sizi iyi tanıdığım için zaten ben köpeğimi getirdim.
Aynen öyle, aynen öyle.
İnşallah çok güzel yavrular alacağız.
İnşallah müthiş yavrular olacak.
Çok güzel bir damarı var. Dayı soyu sonuçta.
Dayının öz kızı, Akdağlı dişi müthiş bir dişiydi.
Akdağlı. Evet.
Onu da Ladik'ten Kürşat ve Gülbey Demir kardeşimizden aldıydım.
Evet.
3 tane doğurduydu. 3 veya 4 değil mi?
Ben oradayken iki taneydi. Bir erkek bir dişiydi.
2 tane. He.
Aha.
Erkeğe tamam. Erkeğe de
Bunu almak için Mehmet Hoca'ya çok yalvardım.
vallahi zorla harbiden biz de çok iyi ki verdik.
Zorla aldım bunu.
İyi ki tekrar yavru almak için tekrar buraya geldi. Müthiş müthiş bir şey kanattı. Vallahi Mert çok teşekkür ediyorum. Yani çok sağ ol. Allah razı olsun kardeşim. Yani biz arayıp da bulamıyoruz. Ne verdiklerimiz de çıkıyor istediğimiz formda köpekte eski damarlar. Şöyle dişi arkadaşlar. Yani gözü olan anlar, gezelim, sağ bulma şansımız yok. Şöyle dişileri bulma şansımız. Erkek bulabiliyoruz tek tükte. Dişi bulma şansımız yok. Bakalım bize çok kalın bir dişi. Bu action kamerayla çekiliyor. Ön kısmı, bunu diyorum arkadaşlar. İşte ön kısmı açık olacak. Yani bacaklar leylek gibi uzun olmayacak. Ön göğüs kısmı açık olacak arkadaşlar. Omuz olacak. Boyun olacak. Gücünü hissettirecek. Gücünü hissettirecek. Şu dişi mesela gerçekten son zamanlarda ya bulma şansımız yok arkadaşlar. Uzun lafın kısası. Mert çok teşekkür ettim kardeşim. Ercan arkadaşımız da geldi.
Biz de teşekkür ederiz.
Geldi buraya, çok memnun oldum. Tanıştık. Bekleyeceğiz. Eşleşme zamanı gelecek. İnşallah Mert hazır diyeceğiz. Eşleştirdik diyeceğiz. Yavrularını inşallah altından alacağız.
İnşallah. İnşallah.
Arkadaşlar herkese teşekkürler. Selamlar, saygılar. Verdiğiniz destekten dolayı ayrı ayrı hürmetlerimizi, teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Sağ olun, var olun. Sağlıcakla kalın.
İyi günler. Sağ olun.